Bir ara, bir ara bir gün bizim Yılmaz kavga etti. Şeyle. Ben orada şimdi çocuk kavga etti. He, Suat, Suat. He he. Bununla kavga etti. Ya Yılmaz'la da araları süperdi. Sabahın körüdür bunlar şakalaşıyor. Ben de diyorum şaka yapmayın birbirinize. Yani herkes agresif ya. Sabah insan huysuz oluyor. Normal. Ben pezevenk bilmem ne ilacını çocuk oldu.
Terk etmek ne
Ben şaka yapıyorum. Ben şaka yaptı yaptı şaka şaka abi.
kadar kolay, sen kolay olanı seçtin.
Yılmaz bir Suat da gibidir. Yılmaz'ın yakası tuttu, siyah tuttu. Yılmaz'ın yakası tuttu, gönderdi tarlaya.
Terk etmek ne kadar kolay,
Yılmaz da bellidir. Yılmaz şakasını kaldırmadı. Gelmedi tarlaya. Baktım Suat geliyor zaten.
sen kolay olanı seçtin.
Yılmaz şakası. Tabii orada biraz hava soğumuştu ya. Gelmedi
Önce benden, sonra senden, sonra da aşkımızdan geçtin, aşkımızdan.
Bir yolda birbirine tabii Yılmaz haberi oldu da var ya demir köprü. Mesela Yılmaz bağırdı ona biliyor musun? Dedi gel lan. Yılmaz baktım biri de karnı buna
Önce benden,
Yılmaz'ın eşi neyse
sonra senden, sonra da aşkımızdan geçtin, aşkımızdan.
Asıl bağlı. Yılmaz Yılmaz İkisine kızdı. Evet.
Yıkılasan demem sana, sana.
Korku dedi yok. Yok dedi. Yılmaz'a dedi Yılmaz dedi.
Yıkılma ki ölmeyesin.
Dedi ne oluyor? Dedi Yılmaz dedi. Bu dedi ha adam şey yapmadı yani.
Her sevgide günah ettim, gençliğime eyvah ettim.
O da demedi Yılmaz dedi gider.
Bilmem ki ne günah ettim, bilemem, gülemem, bilemem ben yalan dünyada.
Kavga Ondan sonra Yılmaz dedi adam dedi ki Yılmaz'ın da biraz ama daha geç kaldı. Bu olsa der alır.
Her sevgide günah ettim, gençliğime eyvah ettim.
Alır. Ondan geri gelmiş onları
Bilmem ki ne günah ettim, bilemem, gülemem, bilemem ben yalan dünyada.
Yılmaz dedi Öyle Ben de gidince baktım dedim ben sen nereye gidiyorsun?
Tanrım sonsuz sevgi versin, kalbim kapar gibi sevsin.
Onlar yaramaz yeter. Onlar bana değil. Dedi gel çarpma bir de beni kavga etti. Dedi
Kalbim
Dedi
Tanrım Son söz sevgi versin. Kalbin toprak gibi sevsin. Dilerim benden fazla sev.
Ses ses.
Sevgi de gülmeyesin, gülmeyesin.
Amca sesini açsana biraz. Ben sesini açtım ya birazdan gelirim.
Tamam. Ya Allah.
Kolay kolay fazla.